Benim çok uçak korkum var. Ya düşersek? Ah merak etme canım. Uçaktan ne olacak ki? Hem çok eğleneceğiz.
Hadi biraz hızlı olmalıyız. Uçağı kaçıracağız. Bizi de bekle.
Evet.
Tavşan olabilirsin ama çok hızlısın.
Merhaba.
Merhaba, benim adım Minik. He, valizlerinizi alayım.
Ah al bakayım.
Merhabalar, ben pilotunuz Minkama. Şimdi uçağımız havalanmaya hazır. Herkes emniyet kemerini lütfen bağlasın.
Aa çok korkuyorum ya düşersek? Aman canım ne korkuyorsun? Sen de amma abarttın ama.
Ah çok rahatmış. Keşke en üst kattaki lüks odayı alsaydık değil mi? Ne yapalım, paramız yetmedi. Ay bu uçak sallanıyor mu ne? Allah'ım ya Rabbim.
Ah, ben bir üst kata mı çıksam ya? Burası da çok sıkışık. Hmm, hmm. Merhabalar.
Merhaba şekerim.
Ben de şurada durayım bari.
Nasılsınız? Bir içecek falan ister misiniz?
Yok.
Hamburgerimiz vardır.
Hamburger mi? Uçakta hamburger mi yenirmiş? Midem bulanacak sonra.
Na- nasılsınız? Bir şey ister misiniz?
Ben istemeyeceğim. Ben bir tuvalete gideceğim. Ah ben bir kola alayım lütfen.
Tabii ki. Hemen getiriyorum. Alın beyefendi, alın hanımefendi kolanız.
Ah teşekkürler şekerim. Ah ah ben bir tuvalete gideyim en iyisi. Ah tuvaletim çok geldi.
Üç. Olamaz, uçağımız düşüyor.
Ay çok çişim gelmişti. Ay! Ay işerken de tam tam böyle bir yere mi düşürür ya? Ay çok korkarım. Ay tuvaletin suyunu içeceğim valla.